Arkadaşlar merhabalar. Şimdi direksiyonumuz kilitlendiğini nasıl anlarız? Aracımıza oturduk.
Hı hı. Ayağımız debriyajda.
Evet, ayağın debriyaj fren üzerinde zaten.
Evet. Şimdi kontağı,
Kontağı çevirmeye çalıştığında kontak çevriliyor mu?
hayır, çevrilmiyor.
Çevrilmiyor değil mi? Hiçbir şekilde çevrilmiyor.
Hı hı.
Neden? Çünkü direksiyonumuz kilitlenmiş.
Hı hı.
Şimdi bunu nasıl açıyoruz? Bir kere direksiyonu sola doğru çevir ve kontağı çevir.
Hı hı.
Aynen bu şekilde. Tekrar kapattığımızda direksiyonu, evet, sol tarafa bir kere çevirdiğimizde direksiyon kilitlenmiş oluyor.
Sonra tekrar kilitleyelim.
Hiçbir şekilde hareket etmiyor. Çalıştırmak istediğimizde de bir kere sola doğru çevirip sonra kontağı çevirdiğimizde aracımız çalıştırabiliyoruz.
Çalıştırıyoruz.
Evet, aracımızı çalıştırırken önce bir kere kontağı çeviriyoruz. Çevirelim kontağımızı. Evet, karşıda gördüğünüz, ekranda gördüğünüz ışıkların sönmesini bekledikten sonra, evet, şimdi tekrar motorun sesini duyduğun zaman bırakıyorsun. Evet, bıraktık. İşte budur.